Yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma. Mesleğimi bana öğretilenlere hak ettikleri saygıyı ve minnettarlığı göstereceğime. Mesleğimi vicdanımla ve onurumla uygulayacağıma. Önceliği her zaman hastamın sağlığına vereceğime. Hastamın bana açtığı sırları yaşamını yitirdikten sonra bile gizli tutacağıma. Tıp mesleğinin yüce geleneklerini ve saygınlığını bütün gücümle koruyacağıma.
Tıp mesleğinin yüce geleneklerini ve saygınlığını bütün gücümle koruyacağıma.
Meslektaşlarımı kardeşim sayacağıma.
Meslektaşlarımı kardeşim sayacağıma.
Yaş, hastalık ya da engellilik, inanç, etnik köken, cinsiyet, milliyet, politik düşünce, ırk, cinsel yönelim, toplumsal konum ya da başka herhangi bir özelliğin görevimde hastanın arasına girmesine izin vermeyeceğime.
Yaş, hastalık ya da engellilik, inanç, etnik köken, cinsiyet, milliyet, politik düşünce, ırk, cinsel yönelim, toplumsal konum ya da başka herhangi bir özelliğin görevimde hastanın arasına girmesine izin vermeyeceğime.
İnsan yaşamına en üst düzeyde saygı göstereceğime.
İnsan yaşamına en üst düzeyde saygı göstereceğime.
Bana gözdağı, gözdağı veriliyor olsa bile tıbbi bilgimi insan haklarını ve birey özgürlüklerini çiğnemek için kullanmayacağıma.
Bana gözdağı veriliyor olsa bile tıbbi bilgimi insan haklarını ve birey özgürlüklerini çiğnemek için kullanmayacağıma.
Kararlılıkla, özgürce ve onurum üstüne and içerim.
Kararlılıkla, özgürce ve onurum üstüne and içerim.
Tebrik ediyorum hepinizi. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.